Arkadaşlar merhabalar, ben Erkin. Bugün sizlere arkadaşlar güzel bir sistemle, güzel bir kripto parayla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun bir sürede kripto para tanıtımı çekmiyorum. Ve arkadaşlar size güzel bir sistem buldum. Kendi sistemlerini, kendi ekosistemlerini kurmuş bir kripto para ve bu kurdukları sistem arkadaşlar geliştirerek ve daha üzerine basamaklar katarak ilerlemeler arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Kısaca arkadaşlar şöyle özetleyeyim size. Kriptosferde sizi gezinmeyi veya alışverişlerinizi veya transferlerinizi arkadaşlar daha güvenli, daha kolay bir şekilde gerçekleşmenizi sağlayan bir D A P sistemi kuruyorlar. Bunu ilerleyen süreçte anlattıkça anlayacaksınız zaten. Şimdi isterseniz sitemizde biraz dolaşalım. Alvarenet gördüğünüz gibi güzel bir sistemi var, güzel bir sitesi var. Aşağıya indiğimizde önce inmeden önce burada satın alma seçeneği, burada da grafik kısmından burada grafiklerini görebiliyorsunuz. Aşağıya indiğimizde bir e, kısa bir anlatımı bulunmakta ekosistemi yarattığına dair. Ne demişler? İlk satırı okuyalım. Birincil ürün şu anda kripto para birimi alanında eksik olan bir şey olduğunda ödeme olarak kripto kullanarak mal ve hizmetlerin ödemelerini güvence altına almak için P iki P platformu oluşturması olacak. P iki P platformu nedir? İki farklı kişinin üçüncü tarafın kontrolü ve iznini kullanaraktan işlemlerin gerçekleştirilmesi olarak anlayabilirsiniz. Kısacası şöyle söyleyeyim. Bir sözleşme var ve bu sözleşmenin e, güvenli ve anlaşmalı olarak sürdürülebilmesi için arkadaşlar üçüncü kişinin iki tarafında onayını alaraktan işlemini onaylaması demek oluyor. Yani bir taraf onaylayıp diğer taraf onaylamazsa bu işlem gerçekleştirilmiyor hiçbir şekilde. Yani üçüncü tarafın eşit bir şekilde bir nevi yargıçlık yaparak yani bu işlemlerin onaylaması oluyor. Yani bu size iki tarafta da e, güvenliği sağlıyor arkadaşlar. İkincisi anlatabileceğim şey limitsiz kontrat. Bu limitsiz kontrat nedir? Eski versiyonları veya yeni versiyonları bulunuyor artık. Yani eski kontratlarını iptal edip yeni kontratlar e, getiriyorlar ve bu şekilde arkadaşlar yollarına devam ediyorlar veya farklı bir yön çiziyorlar kendilerine. Öncelikle şöyle söyleyeyim size. Bir kripto para e, borsalara girdikçe veya daha büyük borsalara girdikçe kendi belirlemiş olduğu limitleri veya kendi belirlemiş olduğu ekosistem bir yere kadar gidebiliyor veya tıkanabiliyor veya yeni sistemlere, yeni çağa geliştikçe, yeni sistem ve yeni kripto paralar geldikçe e, geride kalmış oluyor ve, ve bu sistemi ortadan kaldırmak için, geride kalmayı e, kaldırmak için limitsiz bir kontrat yaratıyorlar. Yani değiştirilebilir bir kontrat. Yani devlerin sadece değiştirebildiği bir kontrat sistemi var. Bu ne demek oluyor? Yeni bir şeyler olduğu zaman bu kontrat değiştirebiliyor veya eklenebiliyor üzerine. Daha güzel ve yeni sisteme ayak uyduracak şekilde değiştiriliyor kısaca. Güvenlikli olduğunu falan e, anlatmışlar ve trading software'ın bulunduğunu, yani arkadaşlar al satlarda stop loss gibi şeylerin eklenebileceği sistemler. Burada da P iki P'nin daha da anlaşılır bir şekilde görselini bulundurmuşlar. Burada da yazısını okuyabilirsiniz. Çok önemli kısmını şöyle anlatabilirim. Kısacası yüzde dört holders'lara dağıtılan e, miktarı, yani yüzde on bir bir trading fee var. Yani ticaretten kesilen komisyon yüzde on bir ve bunun yüzde dördü hodl'lara yani tutucularına dağıtılıyor. yüzde dört likit hesabına geçiyor. E, ayrıca bir şey daha var. yüzde üç de arkadaşlar Project Wallet, yani projenin cüzdanına gidiyor olarak düşünebilirsiniz. Bu geliştirme amaçlı çok önemlidir arkadaşlar. Borsalar çünkü parayla gidiliyor. Ee, burada da yakıldığını belirtmişler. yüzde on beşlik bir kısmı toplam hacmin yüzde on beşi de yakıldığını belirtmek istiyorum. Biraz sonra Bescan üzerinden de göstereceğiz. Takım kesinlikle anonim değil. Herkes açık bir şekilde burada kimin ne olduğunu belirtmişler. Takım tamamen yazılımcılardan oluşuyor. Yani bu sistem yazılımcıların oluşturduğu bir şey. Bu proje açık bir sözleşme olarak oluşturuldu. Yani tamamen kendileri de oluşturdu. Ayrıca e, kesinlikle kopya veya e, farklı bir hazır yazılım kullanılmadan kendilerinin oluşturdukları bir açık sözleşmeyle yaratıldı bu coin. Yol haritası kısmına geçelim. Burada dördüncü çeyrekte ticaret botu beta diyor ve yayınlandığını yapmış bulundular şu anda. E, profesyonel web sitesi yeniden tasarımı şu an yapıldığını varsayıyorum. E, Alvarenet'in D A P platformunun yeniden tasarımı belki bu yakında yapılır veya yapılmış da olabilir. Henüz bilmiyorum. E, iki bin yirmi bir birinci çeyrekte P iki B platformun alfası yayınlanacak demiş. Ya arkadaşlar bu zaten en önemli kısmı bu P iki B. Çünkü e, dediğim gibi güvenlik üçüncü taraf gözlemiyle yönetilen bir sistem. Bu kesinlikle önemli. E, bu da ticaret botunun tam sürümü demiş. Şu anda deneme sürümü olarak yayınlandı diye biliyorum. E, bu da tam sürümü yayınlanacakmış. E, bunu takip edebilirsiniz tabii Telegram gruplarında falan. Bunun haberini yaparlar arkadaşlar. Yorumlar kısmında ulaşabilirsiniz Telegram grubu linkine de. E, ayrıca iki bin yirmi iki üçüncü çeyrekte de P iki B platformunun tam sürümünü yayınlayacağını, yani tamamen her şeyin bittiğini belirtmişler. Ve burada da betasının iki bin yirmi iki ikinci çeyrekte olacağını, resmi Alvarenet ticaret girişimini kuracaklarını demişler. Resmi bir şirket olacaklar. En önemli şeylerden birisi de bu. Resmi bir şirket olacaklar ve bu şirket yazılım şirketi gibi olacak. Gördüğünüz gibi sözleşmeyi de buradan kopyalayarak alışverişinizi yapabilirsiniz. Telegram grubu linki burada. E, ve buradan da indirebiliyorsunuz ayrıca teknik sürümle ilgili incelemeyi. E, ikincisi olarak buradan tekrardan Alvare bot seçeneğine girerekten e, gördüğünüz gibi burada indirme seçeneği var. Windows versiyonu ve Python versiyonu. Yani Python üzerinden bu kodları yerleştirerekten siz de kendinizi oluşturabilirsiniz veya Linux tabanlı, Mac tabanlı seçenekleri de bulunuyor. Şimdi geçelim Bescan üzerinden. Hızlı gidiyorum, kusura bakmayın. Ee, bir yandan hem kısa tutmaya hem de daha açık ve sıkıcı olmadan anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere burada bir katrilyonluk bir toplamacı bulunmakta arkadaşlar. Ayrıca şu anda dört bin beş yüz kişiye yakında bir tutucusu bulunmakta. yirmi dört binde transfer yapılmış. Yani toplam yirmi beş bin bir transferin yapıldığını söyleyebiliriz. E, ikincisi olarak gördüğünüz gibi burada yüzde otuz birlik bir kısmı e, PancakeSwap fonunda gözükmekte şu anda. Yani bu sözleşme fonunda diyebiliriz ve B U S T olarak tutulmakta arkadaşlar.
E, dolar olarak tutuyorlar. Yani smart chain olarak değil. Tabii siz alışverişinizi sadece B A S üzerinden değil, smart chain olaraktan da yapabilirsiniz. Burada burun adresi var. Yakım adresi gördüğünüz gibi şu an yüzde on beşe yakınlık bir kısmı yakılmış. E, ayrıca burada gördüğünüz gibi sözleşme hesaplarını görüyorsunuz ve en büyük tutucunun arkadaşlar bir nokta sekizlik olarak da cüzdan olduğunu görebilirsiniz. Alvarenet e, güzel bir ekosistemin oluşturuyor ve kesinlikle arkadaşlar pump ve dump coin'i değil. Pump ve dump coin olmadığı için yapı taşlarını sağlam bir şekilde atarak büyüyebilecek bir coin arkadaşlar. Yani dump ve pump coin'leri bildiğiniz üzere e, birden pump yer ve pump'ın sonrasında gelecek şey dump'tır arkadaşlar. Yani ufak bir kar ederseniz veya büyük bir kar fark etmez. E, çıkanlar olacaktır ve ondan sonra dump yedikten sonra diğer tutucuları zarar edecektir. Ama bu coin size bunu vaat etmiyor. Size yavaş yavaş sağlam adımlar ataraktan arkadaşlar, ya yavaştan kastım azar azarak değil, kesinlikle yavaştan kastım e, kendini geliştirme açısından yavaş bir adımlarla sağlam bir şekilde yürüyerekten arkadaşlar gerçek bir coin gibi burada bize güzel bir sistem sunmuşlar. Yazılım yönünden çok geliştirmeye ulaşacaklar ve kendi uygulamalarını yöneteceklerini söyleyebilirim arkadaşlar. Yani yönetmekten kastım üretecekler ve ürettikleri programlar veya yazılım oyunlar olabilir. E, bu tarz şeyler arkadaşlar bu sisteme de katkısı olacaktır. Daha büyük şeyler, örneğin ticaret botunun, alvarenet botunun olması gibi. Yazılımcılara güveniyorum arkadaşlar. Siz de güveniyorsunuz. Yatırımı yapabilirsiniz. Ama bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi adı altında bulunmuyor. Sadece kendi e, öz fikir ve düşüncelerimi sundum. Önümüzdeki borsalar arasında X D nokta com ve LBank olduğunu söyleyebilirim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler.